Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak halka bugün hayatınızda bir şey değiştirmek isteseydiniz bu ne olurdu diye soracağız. Haydi başlayalım. Bugün bir şey değiştirme şansınız olsaydı neyi değiştirirdiniz?
Ya daha uzun olmayı isterdim.
Daha uzun olmayı Neden?
<laughs> Evet. Öyle ya, daha uzun olmak, daha iyi görünmek.
Memnun değil misin boyundan?
Ya kısa değilim de biraz daha uzun olmak isterdim.
Peki siz?
Ben de zayıf olmak isterdim.
Zayıf olmak isterdim.
Aynen.
Sanki bu biraz daha mümkün gibi elinizde gibi.
Mümkün ya.
Evet.
Mümkün inşallah.
Vallahi hiçbir şey değiştirmek istemezdim.
Her şey olduğu gibi iyi mi?
Evet, iyi. Çok iyi. Çok mükemmel. Görüşürüz.
Ekonomiyi değiştirmek isterdim. Çünkü fiyatlar çok pahalı. Aşırı pahalı her şey. Çünkü hayat artık yok.
Memnun değilsiniz.
Hiç asla memnun değilim.
Ne olsun istersiniz peki tam olarak?
Yani biraz indirimler, biraz yani ekonomi biraz düşebilir. Ondan sonra ne olabilir? <laughs> Yani her şey çok pahalı. Pahalı olan her şey düşsün. O zaman çok güzel olur her şey.
Peki siz?
<laughs> Aşk hayatımı değiştirmek isterdim.
Nasıl olsun isterdin?
Yani şöyle kavgasız, gürültüsüz olmasını isterdim. Yani ekonomiden falan derdim var da yani ekonomiyi şimdi karıştırmayalım.
Ekonomi
Almış başını gidiyor zaten ekonomide.
Öncelik aşk hayatımı
dememiz. Yani <laughs> değiştirmek isterdim.
Peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Benim eklemek istediğim zaten öleceğiz yani. Boş verelim gitsin. Ben hayattan bir beklentim falan yok artık yani.
Hiçbir beklentiniz yok.
Hiçbir beklentimiz yok.
Yani her şey olduğu gibi güzel mi?
Aynen. Olduğu gibi güzel değil. Artık uğraşmak istemiyorum yani.
Alıştık.
Aynen.
Geçmişimi.
Neden?
Bilmiyorum nedenini.
Hiçbir şey.
Her şeyden çok memnun musun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey değiştirmek istemiyor musun?
Hiçbir şey.
Ne değiştirelim? Bu zengin, fakir, bak dünya başına aldı gidiyor. Ne değiştirebiliriz?
Ne olsun istersiniz bu durum?
Hayatımızda ne olsun isterdik? Böyle yoksulluk olmasın. Biraz şöyle hayatımızda kendimize göre bir şeyler hissediyoruz ama olmuyor hiçbirisi maalesef. Kiralar çok pahalı, geçim görüyorsunuz yani denecek bir şey yok.
Bunlar düzelsin mi istersiniz?
İsteriz, çok isteriz hem. Çocuk okutuyoruz, çok zorlanıyoruz. Yani iş yok, adamlar boş evde yatıyor. O yüzden Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Size hayırlı yayınlar dileriz.
Hiçbir şey.
Neden hiçbir şey?
Hayat güzel ya. Yaşamaya değer.
Her şeyden memnun musun?
Aynen öyle.
Değiştirecek olsam neyi değiştirirdim abla?
Racon kesti gitti bak. <laughs>
Valla ne değiştirelim?
Ya ne bileyim yürü ya.
Ne bileyim, kendi hayatınla ilgili olabilir. Yaşadıklarınla ilgili olabilir.
Ben ölmek istiyorum abla, yaşamak istemiyorum.
Tabii tanıyacaksınız.
Ne bileyim.
Hepiniz zamanla. Hadi gidelim.
Hepiniz zamanla tanıyacak mısınız?
Hayatımda bugün kendimi değiştirmek isterdim valla.
Neden?
Ya şu hayata bir baksana.
Nasıl yani? Siz anlatın.
Ya nasıl olacak? Bir bak, her türlü dert, her türlü sıkıntı. Kendimi değiştirmek isterdim ya.
Ne olmasını istersiniz peki hani hayatın?
Ya hayatımı ne her türlü. Geçim derdi, aile sıkıntısı, şu bu her şey. Aklına ne geliyorsa yani.
Allah.
Bulunduğum şehri, <laughs> okuduğum şehri değiştirirdim.
Neden?
Çok soğuk. Ben soğuk sevmiyorum. <laughs> Öyle yani.
Nerede yaşamak isterdiniz peki?
Daha yazlık böyle güzel yerler yani.
Sıcak bir yer.
Sıcak, genellikle sıcak.
Peki o zaman.
Vallahi hiçbir şey değişecek. Şu anda bir şeyimiz yok ki abla. Yani ortalığın hali belli. Piyasanın hali belli. İşin imkanı, vatandaşımızın, esnafımızın hali belli. O yüzden aynı şekilde devam ediyor abla.
Yani bu durumun değişmesini mi isterdiniz?
İsterim tabii, istemez olur muyum? Hayat düzelmesini, piyasanın düzelmesini, her şeyin düzelmesini isterim. Yani piyasa çok kötü. Gidişatımız hiç iyi değil yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Esnafımızın hali çok iyi değil yani.
Peki ne olsun istersiniz tam olarak bu noktada? Neler yapılsın?
Yani hareketlik olmasını isteriz. Başbakanımızın duymasını isteriz böyle şeyleri. Yani yaşaması, yani hayat şartları zor olduğunu, bir ailenin çok zor geçindiğini, kiraların, elektriklerin hele su çok yükseldi. O yüzden vatandaş, yani başbakanımızın duymasını isteriz böyle konularda. Teşekkür ederim, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz efendim. Size soralım. Bugün hayatınızda bir şeyin değişmesini isteseydiniz neyin değişmesini istersiniz?
Şükür ya, bugün için iyiyiz.
Hı hı.
Yani Allah'a muhtaçlığımız yok. Çalışıyoruz.
Çok şükür.
Emekliliğimiz var. Köyde yaşıyoruz.
Peki hiç şu şöyle olsaydı dediğiniz bir şey yok mu?
Şu şöyle oluyor. Yok ya, iyi kötü hayatımızı geçirdik. Çalıştık, çabaladık. Bir yerlere geldik. Şükür bugünümüze ya.
İyi, çok şükür. Çok teşekkür ederim.
Çok şükür.
Çok sağ olun.
Daha çok şükür. Yani acındırmanın veya şey etmenin anlamı yok yani. Şükür ya, şükür edeceğiz.
Evet.
Allah bugünlerimizi aratmasın hanım kızım.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Hadi iyi günler.
Afyon'u değiştirirdim.
Neden?
Ne yapayım ki? Afyon aynı Afyon işte, bir yeşil yolu, bir burası ambar yolu işte neresi oldu? Öyle yani.
Peki ne olmasını istersiniz Afyon'da?
Daha büyük geniş bir şeyler olmasını isterdik.
Daha
Yani tabii ki yani Eskişehir gibi örneli. Burada hiç sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum öyle yani.
Ne değişmesi lazım biliyor musun? Ekonominin düzelmesi lazım.
Adaletin olmasını isterdim ben.
Adaletin yerine gelmesini isteriz. Faturaların düşmesi lazım. Elektrik fatura, yakıtlarda düşmesi lazım yani. Bunlar da zorlanıyoruz yani hep beraber. Siz hangi kanaldansınız?
Afyon Postası.
Afyon Postası. Ama bunlar yayınlayacaksınız mı?
Biz yayınlıyoruz amcacığım, merak etmeyin sen.
Vallahi bilmem. Kesersiniz, kırparsınız da.
Merak etmeyin siz. Takipte kalın her zaman, biz hiçbir şey kesmeyiz, yayınlarız direkt.
Heh. Heh. Vallahi ekonominin durumu kötü.
Hı hı.
Ben ona göre diyorum yani.
Peki o zaman.
Alacağımız bak şunlar kaç para? 400 lira tuttu şu.
Ne aldınız tam olarak?
He? Ne alacağım yani şey?
Zeytin, peynir, ekmek.
Zeytin, peynir. Onlardan aldım.
400 lira tuttu.
400 lira tuttu yani.
Önceden peki ne kadar alıyordunuz bunu?
Önceden ben 35 liraya peynir alıyordum. Şimdi 100 küsür lira.
70
Bayat gibi yerde. Yoğurt öylesine yani, peynir öylesine. Hiçbir şey alınmıyor yani. Ben iki kişiyim, emekli maaşıyla zor geçiniyorum. Ya konuş.
Ne konuşacağım abla?
Nasıl ekonomi?
Ekonomi çok kötü, çekin beni. Yani ekonomi yani bitirdi bizi yani. Çok kötü yani. <laughs> Hadi
Abla ekonomi çok kötü.
İtip kalkmayın. Sen kaç yaşındasın, elinde o var?
Abla 12 yaşındayım, bu verdi abla.
Ben ne öyle?
Abla ekonomi çok kötü şu anda. Allah şunu.
Ekonomi çok kötü, elinde ne var senin?
Abla benim değil. <laughs> Bunun.
Görmeyeyim bir daha bak.
Tamam abla. Abla ekonomi çok kötü yani.
Yani ben bir şey diyemiyorum yani. Ekonomi ne olsun yani. Şuradan bir şey alıyorsun kaç para yani. Bu nereye çıkacak kanal? Fenomen edersen sevinirim yani. Ben arıyorlar. Yani ben ne diyeyim yani? Bir şey olmuş kaç para yani. Böyle gitmez yani bu yani. Ya batacağız ya çıkacağız yani. <laughs>
Vallahi değiştireceğim bir şey yok şimdi. <laughs>
Her şeyden memnun musunuz?
Memnun değilim ama ne yapayım?
Ne olsun istersiniz peki?
Ne olacak hiçbir şey. Ne olabilir ki? Bu pahalılıkta hiçbir şey olmaz. Değişecek bir şey yok.
Neyi değiştirmek isterdim? Hükümeti değiştireydim.
Neden?
Neden? Millet açlıktan ölüyor ya. Görüyorsun durumu yani.
Ne olsun istersiniz peki bu noktada? Değişsin de ne gelsin?
Değişsin, 20 senedir bir insan başımızdan değişsin, bir değişiklik olsun yani. Belki bu adam daha farklı bilecek, belki bu adam daha farklı bir şey yapacak. Ben de daha farklı bir şey yapacağım. Şuna baksana ya piyasaya, millet kömür alamıyor ya.
Siz?
Aynı arkadaşlar diyecekten farklı bir şey yok yani.
Açlıktan nefesimiz kokuyor.
Ne olurdu? Ne olurdu acaba? Sen biliyor musun?
Bilmem valla. Ne gibi mesela?
Yani siz bilirsiniz. Kimi boyundan kilosundan memnun değildi, kimisi hükümetten memnun değildi.
Yani şehirde değiştireceğim yani öyle.
Şehirden memnun değilsiniz.
Aynen. <laughs> Şehirden
Yerden.
Neden memnun değilsiniz?
Çünkü mesela Afyon büyük bir şehir olduğu için ama çok eski oranda. Öyle.
Yerler eski, evler eski falan.
Yerler yani Binalar eski de. Şehirde yani şeyi yeni falan değiştireceğiz yani.
Yani yeni bir yere geçmek isterdiniz.
Aynen.
Yani şehirden değil, yaşadığınız yerden memnun değilsiniz. Evden memnun değilsiniz.
Aynen, aynen.
Bilmiyorum ki yani memnunum.
Her şeyden memnunsunuz.
Evet.
Peki sizi?
Ya ben de memnunum.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi hiçbir şey olmazdı. Biz inşaatçıyız. Hala da hiçbir şey olmadık, olamıyoruz çünkü. Elimizden emekliyiz. Bugün fayans 180 lira metresi, biz işçilik 50 lira. E nasıl evimize para götüreceğiz? Sigara olacak 100 lira bu pakette. 5 çocuk var. Şimdi bir iş başvurusu bulunduk. Olursa gireceğiz, olmazsa açız. Yani yine veriyor devletimizden, Allah razı olsun. Ekonomiye destek veriyor. Yardım veriyor, ondan alıyoruz. Ama yetmiyor.
Yani siz kazancınızdan mı memnun değilsiniz?
Değiliz. Elhamdülillah değiliz yani. Herkes kazanıyor da biz niye kazanmıyoruz? Bak bu abilerimiz esnaf. Bunlar dolar hesabı çalışıyor. Biz çalışamıyoruz. Bunlara geliyor, bunlar 50 ise 100 lira diyor. Biz öyle bir şey diyemiyoruz vatandaşlara. Bugün biri gelse 4 milyarsa 3,5 milyar diyoruz. Yani cebimize para ne girerse diyor. Günübirlik sigorta yok. Başta. Olay bu yani.
Çok teşekkür ederim.
Ne olurdu? Yani <laughs> hiç şu ana hiçbir şey aklıma gelmiyor yani.
Her şeyden memnun musunuz?
Memnunuz şükür elhamdülillah. Hamdolsun.
Hamdolsun.
Yani şükür.
Peki, çok
Teşekkür ederiz. Biz teşekkürler. Sağ olun.
Ne bileyim ne olurdu, hiç bir bilgim yok yani.
Hiçbir fikriniz yok mu?
Yok.
Şu değişseydi çok güzel olurdu dediğiniz.
Vallahi ne var biliyor musun? Şu anda TOKİ'lere gidiyoruz. Otobüs yok oralarda. Bizim bir sıkıntımız var ki çok büyük bir sıkıntımız var. Ali Çetinkaya mahallesinde bir TOKİ'lere gidiyorum ben şimdi. Ve Afyon'a gelecek otobüs yok. Minibüs yok.
Neyle geliyorsunuz peki?
Neyle geliyoruz? Arabamız müsait olursa arabayla. Onda her zaman gelemiyoruz yani.
Onun haricinde nasıl ulaşım sağlıyorsunuz?
Onun haricinde hiçbir ulaşım yapamıyoruz. Gitmek istiyorum, gidemiyorum yani. Gideceğim yani. Evimi yerleştirdim, gidemiyorum yani.
Anladım. Sizin de yol sıkıntınız var diye.
Yani yol sıkıntım var. Keşke bir yollar açılıverse yani, bir Afyon'a geliş oluverse.
Okulumu değiştirdim herhalde.
Neden okul?
Bilmiyorum, Afyon'da olmak istemezdim. Başka bir yerde olsam daha mutlu olurdum.
Afyon'dan mı memnun değilim?
Evet, biraz öyle.
Neden peki?
Yani ne bileyim, insanları çok soğuk. Yobaz birazcık. Ondan.
Peki sizin?
Bilmiyorum. Aklıma gelmiyor şu an, çok ani oldu.
Üniversite öğrencisi miyiz?
Evet.
Üniversite öğrencisiniz. Afyon'dan memnun değilsiniz.
Ben memnunum ya.
Ne güzel. Peki kaçıncı sınıfsınız?
Bir.
Bak, tanıyamadığınızdan, alışamadığınızdan İnşallah zamanla olur diyelim.
olabilir. İnşallah.
Kolay.
Şehri değiştirmeyi düşünüyorum, hatta ülkeyi yani.
Ülkeyi.
Aynen.
Neden peki?
Ya yaşam şartları zor. Şimdi söylesem bir problem olur mu bilmiyorum da. Mevcut iktidardan da memnun değiliz gençler olarak açıkçası. Öyle bir durum var yani.
Peki ne olsun istersiniz tam olarak?
Ha, ekonomi düzgün olsun, insan gibi yaşayalım yani. Markete girdiğimizde doğru düzgün alışveriş yapabilelim. Bu yani.
Değiştirecek olsam.
Hayatım iyi ya. Hiçbir şey değiştirmek istemezdim herhalde.
Memnunsunuz yani.
Ben gayet memnunum yani.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Bilmiyorum ki. Sınavlardan iyi almak.
Sınavlardan iyi almak isterim. Notlarını mı değişmek isterdin?
Evet.
Peki nasıl notlar?
Yani iyi ama Türkçe biraz kötü.
Kaç?
62.
Kaç olsun istersin?
100.
Peki o zaman çalışacaksın diye düşünüyorum ben. <laughs> Tamam. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim.
Nasıl bir şey?
Yani bir şey değiştirmek ister miydin hayatında?
Evet.
Neyi?
Matematik dersi.
Matematik dersini değişmek isterdin.
Evet.
Notunu mu dersini mi?
Notumu.
Kaç aldın?
66.
Çalışmadığından mı bu kadar aldın?
Yani az çalıştım. Çalışamam.
Peki o zaman teşekkür ederim. Sen neyi değiştirmek istersin peki?
Hı? Sınav.
Sınavları mı kaldırmak istersin?
Yok, sınavdan 55 aldım. O yüzden onu kaldırmak istiyorum.
Çalışmadın mı acaba?
Hı? Birazcık çalıştım.
Biraz daha çalışırsan belki başarırsın diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
<laughs> Ne olurdu? Yani doğduğum şehri değiştirirdim.
Nerede doğdun?
Ki Bursa.
Bursa'da doğdun.
Evet.
Nerede yaşamak isterdin veya doğmak isterdin?
Yani Türkiye'de değil.
Ha, ülkeyi değiştirmek isterdin sen.
Ülke, evet şehir dedim ama
Peki neden?
yani çok belli <laughs> değil mi artık neden oldu?
Ben size soruyorum.
<laughs> Yani ekonomik şartlar, ne bileyim, yaşam tarzı, gelenekler kafama göre değil yani.
Yani Türkiye bana göre değil mi diyorsun?
Değil, evet.
Ne olsun istersin peki bu noktada?
Yani bir şey gelmiyor elimden. Bunu değiştiremem. Doğdum artık, yaşıyorum. O yüzden
Gelecek peki planların?
yani okulumu bitirip yurt dışına çıkabilirim.
Peki teşekkür ederim. Size sorayım.
Ben bakış açımı değiştirmek isterdim ya. Yani tamam bir şeyleri görüyorum ama daha farklı görmek isterdim.
Yani nasıl görmek isterdin bakış açısı derken?
Daha mesela yani ön yargısız olmak istesem bile hani çoğu zaman ön yargı oluyor ya.
Evet.
Onu kırmak isterdim.
Yani genel olarak peki ön yargılı bir insan mısın? O yüzden.
Olmamaya çalışıyorum. <laughs> Olmamaya çalışan bir insanım.
Ne güzel. En azından kendini bu noktada aşmaya çalışıyorsun diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
LGS sınavına girmemek.
Sınavı kaldırmak isterdin ya da değişmek ister miydin?
Evet.
Peki onun haricinde ne olurdu?
Yani istediğim bir üniversiteye gidip yani LGS sınavına girmeden istediğim bir üniversiteye gidip istediğim bölümü kazanmak.
Peki ne istiyorsun onu sorayım bir de ben.
Uzay mühendisliği.
Ne kadar güzel. Peki çalışıyorsun bu yönde.
Evet.
Ne güzel. İnşallah başarırsın diyeyim ben de.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Dur, röportaj yapıyorum herhalde kardeşim. Bak arabaya çarpılıyorduk bak. Ne olur orada be?
Bilmem abi, sen valla ne istersin hayatında, neyin değişmesini istersin?
Gayet memnunum valla, hiçbir şeyin değişmesini istemem.
Her şeyden memnun.
Memnunum şükür ya.
Hiçbir şey değişsin.
Ya değişmesin, iyi güzel hayat o.
Vallahi bak.
Ekonominin değişmesini.
Neden?
Hale bak çünkü zar zor yani şey yapıyoruz. Geçiniyoruz.
Memnun değilsiniz bu durumdan.
Memnun değiliz evet, yeni evliyiz, ona rağmen çok memnun değiliz yani.
Ne olsun istersiniz peki bu noktada? Hani nasıl olmasını istersiniz?
Yani ekonominin daha refah bir düzeyde olmasını, yani yoksulluğun olmamasını tabii ki isteriz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Havanın daha güzelsi, Türkiye'deki ekonominin düzelmesi. Hepsi.
Ekonomi.
Evet.
Neden peki?
Her şey ateş pahası. Her şey. Benim için fark etmiyor ama burada gel insanlara acıyorum ben. İnanın bak. Hangi kanaldansınız?
Acıyorsunuz. Afyon Postası.
Afyon Postası. Yandaş taraf falan olmasın.
Biz her şeyi yayınlıyoruz abi. Merak etme sen bu konuda.
Tamam. Hepsi bu kadar yani. Diyecek başka bir şeyim yok.
Peki, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda bu röportajların tamamını Afyon Postası YouTube hesabından izleyebilirsiniz.